Seda Sayan'ın programında Havvanur ile Murat'ın büyük kavgasına şahit olacaksınız. Ev için Karaman'a giden Havvanur annesiyle beraber beğendikleri eve bakarken ev sahibinin hışmına uğradılar. Eve kamera ekibiyle gelen Havvanur çekim yapmaya başladı. Ev sahibi ise neden çekim yaptıklarını ve kimden izin aldıklarını sordu. Tartışma gitgide büyürken Seda Sayan ise şok oldu. Seda Sayan şu sözleri söyledi. Aa ne var canım çekim yapmanızda, ne güzel ev, neden karışıyorsunuz? Kötü demedik ki biz. Biz her evi zaten beğeniyoruz. Havvanur beğenmiyor ifadelerini kullandı. Bu evi de beğenmeyen Havvanur evin ışık almadığını, odaların ise çok küçük olduğunu söyledi. Bunları izleyen Murat Havvanur'a şöyle konuştu. Havvanur, hani sen bu evi beğenmiştin, ne oldu? Benim bulduğum evleri beğenmiyordun. Hani sen hiçbir şeyi beğenmiyorsun. İşte senin sorunun bu dedi. Ben ne seni ne de annenin memnun edecek küçük şeyler bulamıyorum. İnsan dediğin küçük şeylerle mutlu olur diye lafını ekledi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.